Merhaba arkadaşlar. Word programında dış kaynaktan alınan metinlerde kayma sorunları ve çözüm yöntemlerini bugün hep birlikte göreceğiz. Metni oradan kopyaladık. Şuraya yapıştırıyoruz. Bunların her biri birer madde olsun. Şimdi şu anda bu yazılar rakamların altında gözükmüyor. Ve çoğu kişinin yapamadığı şey ama çok basit olan şu işlemi hep birlikte göreceğiz. Bunu da bu şekilde görünüm kısmında cetvel kısmına gelerek yapabilirsiniz. Şuradan şu şekilde ayarlamalarınızı hepsini eşit olacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar çok basit ama çoğumuzun yapamadığı problemler arasında yer alıyor. Konu hakkında sormak isteyen, sorusu olan arkadaşlarımı yorumlar kısmında bekliyorum.